Evet, selam. Bugün AMX 30 Prot'un incelemesi var. Beraber şöyle eğitim odasından önce zırhına bakalım. Sonrasında ilk maçta ben tankın özelliklerinden, ikinci maçta da görüşlerimi ve nasıl oynanması gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle eğitim odasında Leopard PTA ile sürgüsü olan bir Leopard PTA ile beraber bakalım. Leopard PTA'nın topu Leopard 1 topun aynısı olduğunu biliyorum. Seviye 10 topu olmasına rağmen seviye 9'da birçok tankta seviye 10 topu olduğu için bu AMX Prot'u kullanıyorsanız ya da karşınıza geliyorsa böyle göreceğiniz, yani yüksek ihtimalle böyle göreceksiniz. Zaten seviye 9 bir tank olduğunuzdan dolayı genellikle seviye 10 maçlara çıkıyorsunuz. Böyle %50 seviye 8, %50 seviye 10 değil. Genellikle %65'e 35 oranla seviye 10 çıktığınız oluyor. AP mermiyle bakınca fark ettiyseniz tankın gövdesinde orta ve üstünden sonrası yemiyor. Gold mermiye geçince gövde üstünden de yemeye başlıyor. Ve kafa zırhının yanakları komple AP veya gold mermi fark etmeksizin hepsinin çok kolay yediğini görebiliyorsunuz. Bir de şimdi hull down'a geçelim. Hull down'da AP ve heat mermiyle nasıl gözüktüğüne bakalım. Şu an heat mermiyle bakıyoruz ve AP ile düz bakarken gözüktüğünün aynısı. Tek fark kafasının üzerinden de yiyorken şu an topun eğdiği için heat mermiyle veya AP mermiyle kafasının üzerinden yemiyor. Zaten gözükmüyor bile. Çok az gözüküyor ama yanağı gördüğünüz gibi çok net bir şekilde açık ve kafasını böyle sağ sol yapsa da önemli bir şey değil. Çünkü kafasının yine sağından solundan magnetinden gözüküyor. Bu kupola atışı evet gözüküyor kupolası ama full hull'larına geçtiğinizde kupolanızdan ziyade genellikle yanaklarınızdan hasar yersiniz. Aklınızda bulunsun. Basit bir zırh incelemesiydi. Zaten tankın olayı zırhı değil benim gözümde. Şöyle beraber önce şu maçımızdan başlayalım. Ben de tank hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Bu maçta biraz ping var. Kusura bakmayın. Ama maç güzel. Şimdi AMX 30 Prot. En baştan şunu söyleyeyim. Ben bu tankın gereksiz övüldüğünün, gereksiz sevildiğinin, gereksiz yükseltildiğini, birazcık balona yakın ama o kadar da değil. Böyle bir tank olduğunu düşünüyorum. Bu tankın özellikleri neler? Bu tank 60 kilometrede giden bir medium tank. Hareketliliği gayet güzel. Top eğimi 10 derece, top eğimi gayet güzel. Magnetinden yemiyorsunuz. Seviye 10 veya 9 fark etmiyor. Genellikle yemiyor. Ben daha önce şimdiye kadar hiç 30 Prot'ta magnetin hasar yediğimi hatırlamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Seviye 10'lar dahil. Ama tankın yanakları oldukça büyük ve sağından solundan çok rahat hasar yiyebiliyorsunuz. Kupolası da nispeten büyük diyebiliriz ama kupoladan ziyade bu yanaklarından çok fazla hasar yiyeceksiniz. Aynı zamanda şöyle iğrenç bir şey var tankta. Gövdesinin ön üst tarafından ortasından sonrası sektiriyordu zaten AP mermiyle baktığınızda hatırlarsınız. Mermiler oradan sekip gövdenize girdiği çok fazla oluyor. Haberiniz olsun. Ben batışı nereden yedim diye düşünmeyin. Mesela tankın zırhına bence bu kadar yeter. Özellikle yani hayır yetmez, şunu da söylemem lazım. Tankın özellikle bir de heat mermilere karşı ayrı bir zaafı var. APC mermilere daha rahat sektirirken heat mermileri daha kolay yiyorsunuz APC mermilere göre. Çünkü bu işte mermi mekanikleri ilgili bir gün, yani umarım inşallah bir gün mermi mekanikleri videosu çekeceğim size.
Zırh olarak dediğim gibi kesinlikle güven vermiyor. Gövdesi zaten yok. Yanlarda hiçbir şekilde zırh yok. Kafasında sadece matletten sektirebiliyorsunuz. Bir de bir hızlı gir çıklarla ve orta ve uzak mesafede oynarsanız sektirebilirsiniz. Ama onun dışında çok fazla bir şey sektirmeyi beklemeyin ki sektirmeyi beklemeyerek oynarsanız bu tankta özellikle daha iyi oyundan çıkartacağınıza inanıyorum ben. Tankın en büyük falsosu, bu kafası zırhı var gibi yok gibi falan değil bu arada. Tankın en büyük falsosu tankın topu. Seviye 8 bir topunuz var. İğrenç bir delişiniz var. Gold veya AP fark etmiyor. İkisi de leş gibi deliyor. Aynı zamanda aim almıyor. Aynı zamanda da tutturamıyor mermilerini. Bir medium tankta en önemli olan şey benim gözümde toptur. Hareketlilikten sonra gelir mi bilemem ama bence, gerçi düşünüyorum da şu an sanki önce hareketlilik sonra top, ama sadece ikisi birken de olmuyor. Eğer tankınız hareketliyse topu kötüyse, mesela bu tank hareketli, topu kötü, o zaman zırh isterseniz sadece hareketlilikle olmaz o zaman, yani herhalde bana katılıyorsunuzdur. Mesela bunu oynayacağıma gider Leopard PT oynarım. Hem hareketli hem topu güzel. Tek farkı onun topu 6 mı ne eğilirken bununki 10 eğiliyor ama topu çok güzel. Kesinlikle güvenebilirim. Bu tankın topuna asla güvenemezsiniz. Hareket halinde vurmaz. Nişan almıyor. Nişan aldığında da vurmuyor. Zaten hepsini vursanız da delemiyorsunuz. Topu leş gibi olduğunu söyleyebilirim tankın gerçekten. En büyük falsosu bu. Hani kötü bir top da değil, direkt leş gibi bir topu var. Onu söyleyebilirim size bu arada. Bu maçların ikisini Serhat oynadı. Teşekkürler buradan Serhat'a. Güzel bir sonla maçı bitirdi. Bu tank benim gözümde bir medium'dan ziyade böyle light'a kayan bir oyun tarzı var. Hatta ne alaka demeyin ama ben bu tankı lightweight'in oyun tarzına benzetiyorum. Hani gerektiği zaman medium, gerektiği zaman light, böyle gerektiğince sektiren ama asla istersen sektiremeyeceğin tanklardan olduğunu düşünüyorum. 30 Prot bence medium ve mesela burası medium ve burası light'sa, burası tam ortasıysa hocam bence o AMX 30 buralarda bir yerde. Bu tankı light gibi nasıl anlattım ama üf. Light gibi bence oynanması gerekiyor bu tankın. Yeri geldiğinde medium'a dönebilirsiniz. Ama seviye 10 maçlarda asla güvenmeyin tanka. Hem topu sizi çok üzecek, zırhı kesinlikle üzecek. Özellikle heat mermilere karşı inanılmaz üzüleceksiniz. Aklınızda bulunsun. Başka ne söyleyebilirim? Nasıl oynanır? Hani marketten şunu söyleyeyim de, markete gelirse bu tank ne kadar alınır? Benim gözümde bu tank maksimum 10.000 gold eder. Hem eski hem de çok mükemmel bir tank. Hatta iyi bir tank olduğunu düşünmüyorum. Hem objektif hem subjektif bakınca tankın iyi olduğunu düşünmüyorum. Maksimum 10.000 gold eder diyorum. Seviye 9'daki zaten birçok tanka gold vermenin doğru olduğunu doğru bulmuyorum bunun. Belli başlı tanklar hariç, o tankları zaten biliyorsunuz. Daha önce çok fazla kere konuştuk. Ama eğer garajınızda zaten hali hazırda varsa ve 10.8 güncellemesinden sonra tanklarınızı satmaktan çekiniyorsanız bu iki katı alma muhabbetinden dolayı Garajınızda varsa veya yarın bugün kutudan çıkardınız, tankı merak ediyorsunuz. Nasıl oynanması gerekiyor? Bence bu tank seviye 8'lere karşı hayvan gibi iş yapıyor bu arada. Bakın seviye 8'lere karşı inanılmaz iş yapıyorsunuz. Zırhıyla, topuyla, zaten topu seviye 8 olduğu için çok fazla üzmüyor. Bazen bu arada gerçekten şaka yapmıyorum. Seviye 8 tanklara karşı bile zorlanadığınız oluyor. Topunun delişiyle zaten isabeti falan hep aynı da delişinden bahsediyorum. Seviye 8 tanklara karşı bile zorlanabilirsiniz. Ama seviye 8 çıktığınızda hareketliyle, top eğimiyle, kafa zırhıyla iş yapıyor. Ama bu şu demek değil, yanlış anlaşılmasın. Seviye 9-8 çıktığınız maçlarda iş yapar demiyorum. 9 seviye çıkacaksınız ve karşınıza seviye 8 rakip alacaksınız. Önemli olan kısım bu. Çünkü tankın topu asla size oyunu oynatmaya izin vermiyor. Bir gün iyi maç çıkartırsınız, ikinci gün iyi maç çıkartırsınız ama üçüncü gün emin olun herkes benimle hemfikir olacaktır diye inanıyorum, böyle düşünüyorum. Ben kişisel olarak bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Objektif olursam ben bu tankı daha az gömerdim. Çünkü hareketliliği ve top eğimi sayesinde topun ne kadar böyle boncuk atıyormuş gibi olsa da hareketliliği ve tankın top eğimi sayesinde objektif olsaydım daha az gömerdim gibi geldi şu an. Subjektif olduğum için şu an herkese kendi görüşlerinden arındırıp size tankı objektif olarak, çok yanlış ters söyledim. Saat gece 1, aldırmayın lütfen. Anladığınız zaman bu tank özellikle topuyla oyuncuları üzeceğini düşündüğüm için kendime göre daha çok gömüyorum şu an. Aslında ben bu tankı nasıl deseniz bana direkt kendi kişisel fikrimi sorsaydınız bu kadar gömmezdim. Çünkü yine bir şekilde hani ben nispeten iyi bir oyuncuyum ve bu tankın topu kötü de olsa rotasyonlarımla falan bu tankı idare ederdim. Ama şu an topu çok kötü bu tankın ve seviye daha yeni başlamış, seviyelere yeni gelmiş arkadaşlar bu tankın topuyla çok çile çekerler diye ekstradan bir gömdüm. Ama bu ne eksik ne fazla konuştuğumu düşünüyorum. Hareketliliği çok, şöyle bir dezavantajı var. Bu bütün Fransız tanklarında var. Hatta Fransız medium tanklarında var demek daha doğru olur. Tank inanılmaz yanıyor. Aklınızda bulunsun. Çok fazla yanacaksınız. Serhat'ın ilk maçta yaptığı gibi iki repair'i aynı anda kullanmayın. Gözümden kaçmadı değil bu arada Serhat. <laughs> İki repair'i aynı anda kullandı. Ama dediğim gibi dikkatli olun. Çok fazla tankınız yanar. Topunuz kötü. Hareketiniz güzel. Maksimum 60 kilometrelik hızınız güzel. Buna ulaşması güzel. Kıvraklığı gayet güzel. Hareketlilik güzel. Ama dediğim gibi bunların hepsini birleştirince top olmayınca bence tank tıkanıyor. Yani sadece hareketlilikle olmuyor. İlla bir yerde bence top gerekiyor. Ve bu tankta o olmadığı için ben bu tanka maksimum 10.000 gold vermeyi tercih ederim. Benim garajımda vardı. Sattım ve 10.8'den sonra sattım bu tankı. Artık siz düşünün derim. Bu iyi bir maçtı. Önceki maçın size skorlarını gösterdim ama bahsetmemiştim. Ortalama bir maçtı o. Bu da iyi bir maç. İyi bir maçta bize 4700 hasar, 4 kill, 1. sınıf madalyası vermiş. Kaç? Bence 170.000 kredi vardır. Bakalım. 163.000 kredi bırakmış bize. Şöyle takım skorunu gösterelim.
AMX 30 Prot böyle bir tanktı. Eğer sizin görüşleriniz benle aynıysa veya karşıysanız bana veya bu tankı şu an bence gereksiz fazla gömdün diyorsanız sebepleriyle beraber yorumlara yazabilirsiniz. Veya direkt Discord'da katılıp bir sonraki haftanın tank incelemesinde hangi tankı görmek istediğinizi oylayabilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşürüz.